Merhaba. Pek çok kişi için kullandığı malzemelerin, mobilyaların, araç ve gereçlerin renginin değiştirilmesi zorlu bir işlemdir. Söz konusu yüzeylerde çizilmelerin ya da renk solmalarının önüne geçebilmek için yardımımıza koşan ürünler ise sprey boyalardır. Sprey boyalar su bazlı veya sentetik likit boyaların gaz ile sıkıştırılıp tüpün içerisine hapsedilmesiyle elde edilir. Bu boyalar uygulama yapılacak malzemelerin türüne göre akrilik, emaye, sentetik ve ısıya dayanıklı olmak üzere dörde ayrılır. Su bazlı olan akrilik boyalar daha mat bir renk verirken sentetik türdeki sprey boyalar parlak bir görünüm elde etmemizi sağlar. Emaye türündeki sprey boyalar buzdolabı, küvet ve her türlü emayenin boyanmasında kullanılabilir. Sprey boyaların altı yüz doksan derece sıcaklığa kadar dayanıklı olanlarını soba ve şöminelerinizin boyanmasında kullanabilirsiniz. Sprey boya ile yüzeyleri boyamak son derece basittir. Boyanacak yüzeyin temiz ve kuru olmasına özen gösterin. Spreyi yaklaşık iki dakika kadar iyice çalkalayın. Boyamak istediğiniz yüzeyde dalgalandırma olmaması için kırk santim mesafeden doksan derecelik açıyla nazikçe uygulayın. Boyama esnasında daha az boyanan ya da hiç boyanmayan kısımların olmamasına dikkat edin. İşlemin ardından boyanan malzemeyi kurumaya bırakın. Bu boyalarla bisikletleri, dekoratif lambaları ve daha birçok malzemeyi kolayca boyayabilirsiniz. Sprey boyaların kullanımında önemli olan husus, boyama işleminin dış mekanlarda gerçekleştirilmesine dikkat etmektir. İç mekanlarda kullanılmasının sağlık sorunlarına yol açabileceği için tavsiye etmiyoruz. Ayrıca kullanım sırasında eldiven takmayı ve ürünlerin çocukların ulaşamayacağı ve direkt güneş ışınlarına maruz kalmayacak yerlerde saklamayı ihmal etmeyin. Sizlere daha ayrıntılı bilgi verebilmek için en yakın Koçtaş mağazamıza bekliyoruz.